3 kız ve 5 erkek öğrenci arasından 4 kişilik bir grup oluşturulacaktır. 2 kız 2 erkekten oluşacak. Şimdi 3 kızdan 2 tanesini seçeceğiz. 5 erkekten de 2 tanesini seçeceğiz. İşte bu kadarcık. 10 çarpı 3'ten 30 olacak. C şıkkı. 12 kişiden her biri diğer 11 kişiden her biriyle bir kez tokalaşıyor. Yani 12 kişi kaç farklı tokalaşma gerçekleştirir diyor. Bu ne demek arkadaşlar? 12'nin ikilisi. Zaten n tane insan birbiriyle hediyeleştiğinde, n tane insan birbiriyle tokalaştığında n'nin ikilisi kadar tokalaşma veya hediyeleşme olur. Böylece bu da 12'nin ikilisi 12 çarpı 11 bölü 2'den 66 olacak D şıkkı. İki tane kombinasyon birbirine nasıl eşit olabilir? Üstleri aynı olduğu için 1. Altlar birbirine eşit olur arkadaşlar. Yani m 2m eksi 3 eşit olur. Böylece m buradan 3 olur. Gerçekten yerine yazarsanız bakın 12'nin üçlüsü. Öbürü de 12'nin üçlüsü olur. Ya da bunların toplamları neye eşit oluyordu? Üste. Bu da 12 yapar. 3m eşittir 15'ten. M bakın 5 oldu. Yerine yazın bakın 12'nin beşlisi 12'nin evet 7'lisine eşittir. Böylece alacağı değerler toplamı 5 artı 3'ten 8 C şıkkı. 10 kişilik bir sınıftan en az 2 kişilik en çok 4 kişilik gruplar oluşturulacakmış. Hemen bakalım. En az 2 kişilik yani 10'un ikilisi. Sonra 10'un üçlüsü ve sonra arkadaşlar 10'un dörtlüsü. Bu kadar oluşturacağız. Böylece 10'un ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2'den 45. Bu 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 faktöriyel yani 6. Bu da 120 yaptı. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 4 faktöriyel yani 24. Bunları da sadeleştirirsek 3 yapar. Bu da 210 yaptı. 330, 45 daha 375 durum oluşmuş D şıkkı. Çarpımların negatif olması için 3 sayıyı nasıl seçebilirsiniz? Bunu düşünmelisiniz. 1. Negatif, eksi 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 yani kısacası. İkinci durum bir tane eksi, iki tane artı seçeriz. O zaman 2, 3 eksiyi seçmek için 4 eksiden 3 tane seçerim. Artı 4 eksiden bir tane, 4 artıdan 2 tane seçeriz. 6 çarpı 4 24, artı 4'ten gördüğünüz gibi 28 oldu C şıkkı.
Haftalık yayınlanan 10 televizyon dizisinden 4'ü aynı gün yayınlanıyormuş. Haftalık 3 dizi izlemek isteyen bir kişi izleyeceği dizileri kaç farklı şekilde seçer? 4 tanesi aynı gün, diğerleri arkadaşlar farklı işte. Böylece ne yapar? 1. Bu aynı günlerden bir tane seçer. 4'ün birlisi. Kalan 6 günden 2 tane dizi seçer. Farklı saatlerde bunlar, farklı günlerde. Böylece 4'ün birlisi 6'nın ikilisi olur. Veya direkt buradan hiç seçmez, aynı saatte olanlardan oraya bulaşmaz. 6 tane farklı saat veya günden 3 tanesini seçer. Haliyle 4 çarpı 6'nın ikilisi 15. 4 çarpı 15 oldu. 6'nın üçlüsü de arkadaşlar 20. 60, 20 daha toplam durumumuz 80 oldu. D şıkkı. 20 kişi arasından 5 kişilik bir grup seçeceğiz. Yani 20'nin beşlisi olacak. Sonra bu 5 kişiden 2 kişiyi seçeceğiz. Bunlardan biri başkan, biri de başkan yardımcısı olacak. Böylece cevabımız E şıkkı. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 6, 2 kümesinin alt kümesi olan B için 3 elemanlı alt küme sayısı 10'dur demiş. Neyin üçlüsü 10 arkadaşlar? 5'in üçlüsü 10. Demek ki 5 elemanlı bir alt küme seçmek zorundayız. Çünkü 5'in üçlüsü 10'dur. Sonra elemanların çarpımı çift sayıdır. 5 tane elemanın çarpımının çift olması için içinde en az bir tane çift olması yeterlidir. Ancak elemanların toplamı tek sayıdır dediğine göre şöyle olur. 2 çift, 3 tane tek olur. Normalde 4 çift bir tane tek de olur ama 4 tane çift yok burada. Gördüğünüz gibi 2 tane çiftin mecburen ikisini de seçmek zorundayım. Bir de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tekten de 3 tanesini seçmeliyim ki bu 3 tekin toplamı tektir. Çiftle toplarsak yine tek olur. Bir de arkadaşlar çarpımları da zaten çift olacağı için bu 3 şartı da sağlar. 6'nın üçlüsü de 20 yapar. Cevabımız E şıkkı gelir. Kare içinde verilen A kümesinin harf elemanlarının sayısı, çember içinde verilen de arkadaşlar A kümesinin rakam elemanlarının sayısı. Demek ki rakam elemanlarının sayısı harf olan elemanların sayısından az olacakmış. 5 elemanlı olacak şekilde o zaman ne olur? Burada 4 harf 1 rakam olabilir. 3 harf 2 rakam olabilir. Bunu söylüyor bize. Haliyle 4 harfin 4'ünü de kullanırız. 3 harfin bir tanesini kullanırız birinci durumda. İkinci durumda 4 harften 3 tanesini kullanırız ve 3 harften de 2 tanesini kullanırız. 4'ün dörtlüsü 3'ün birlisi 3. 4'ün üçlüsü 3'ün ikilisi 12 olacak. Toplamları da gördüğünüz gibi 15 oldu. A şıkkı.
5 evli çift arasından 4 kişi seçilecektir. Seçilenler arasında yalnızca bir evli çiftin olduğu kaç farklı seçim yapılabilir? Nasıl söyleyebiliriz arkadaşlar? 5 evli çiftten bir tanesini seçelim. Sonra normal toplam 2 tane insan kaldı ya. 4 insan vardı. Buradan 2 insan seçmiş olduk. 2 insan daha seçeceğiz. Şöyle yapacağım bakın. Burada kalan 8 insandan 2 tanesini seçeyim. Bir de ne çıkaracağım? Burada rastgele seçtim sonuçta. Ne çıkarmam lazım ama buradan arkadaşlar? Bir tane evli çift seçtiğim durumu. O da 4'ün birlisi. Gördüğünüz gibi bu tüm durumlar. Bu da istenmeyen durum arkadaşlar. Zaten hali hazırda bir tanecik evli çift olması gerekiyordu. Burada iki tane evli çift olmaması için diğer evli çifti çıkardık. 5 parantezinde 8'in ikilisi 28, 4 çıkaracağız. Böylece 5 çarpı 24'ten 120 tane durum varmış B şıkkı. Oluşacak takım 5 kişilikmiş. 10 kişi içerisinde Ceylan ve Emel de varmış. Takıma Ceylan seçilirse Emel de seçilmek zorundadır. Şöyle diyelim o zaman. Burada olmaması gereken durum yapalım. Yine tüm durumlar diyelim. Tüm durumlar 10'un 5'lisi. 10 kişiden 5 kişilik bir takım seçeceğiz. İstenmeyen durum nedir? Ceylan seçildiği halde bu 5 kişiye Emel'in seçilmediği durumdur. O da geriye kalan 8 insandan neydi kızın adı? Ceylan. Ceylan'ın yanına 4 kişi seçeriz. Böylece bakın neden 8 kişi dedim? Toplam 10 kişi var. Ceylan'ı aldım. Emel'i almıyorum. Kalan 8 kişiden yanına 4 kişi seçiyorum. Bu olmaması gereken durum. Bunu çıkarttık. Böylece 10'un beşlisi 8'in dörtlüsü yapalım. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 120 eksi 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü bu da 24. Şunlar sadeleşsin. 2 kere 7 14, 5 70 oldu. Eksi 70. Burada 120'yi 10'a bölersek 12, 6'ya bölersek 2. Şurası da 4. 36 çarpı 7 de 252. İstenen durum arkadaşlar böylece 182 olur. B şıkkı. Bu soruda tabii kafası karışan arkadaşlarımızın olacağını düşünüyorum. Burada bakın durum şöyle. Ceylan ve Emel takıma seçilmek zorunda değil. Seçilmeyebilirler. Emel mesela takıma sadece seçilebilir. Ancak Ceylan takıma seçilirse kesinlikle Emel de seçilmeli. Eğer bu yoldan yapmayacaksanız 1. İkisinin de seçilmediği, 2. Sadece Emel'in seçildiği, 3. Ceylan ve Emel'in seçildiği durumları ayrı ayrı toplamak zorundaydınız. Bu da kafası karışan arkadaşlar için bir açıklama olsun.
6 sorudan 4'ünü cevaplasın ilk durumda. Sonra arkadaşlar kalanda da 6'nın dörtlüsü olsun. Artı ilk 6 sorudan 5'ini cevaplasın. Sonra kalan 6 sorudan 3'ünü. Sonra 6 sorunun 6'sını da cevaplasın. Böylece kalan arkadaşlar 6 sorudan da 2 tanesini cevaplarsa burası 6'nın dörtlüsü 15. 15 çarpı 15 artı 6'nın beşlisi 6 çarpı 20. Burası da 1 çarpı 15. Böylece bunların toplamı 225, 15 daha 240, 120 daha 360 olacak. Bu 12 kareden arkadaşlar her satırda 2 tane kare boyanacakmış ve bize şart sunmamış. 12 tane kare var. Burada her satırdan da 2 tane kare seçeceğiz. Yani alt alta gelemez, üst üste gelemez, yan yana gelemez demiyor. Dolayısıyla buradan 4'ün ikilisi, sonra yine buradan da 4'ün ikilisi, yine buradan da 4'ün ikilisi tane seçim yapabilirim. Bir de artık 2 tane diyelim burayı seçtik. Burası, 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 bu, bu olsun. Bunları seçtikten sonra bunları kaç farklı şekilde boyayacağız? 6 tane farklı renkle. O zaman yukarıyı 6 çarpı 5, aşağıyı 4 çarpı 3, en alt satırda 2 çarpı 1 şeklinde boyadığımızda 6 faktöriyel çarpı 6'nın kübü oldu. Bu da E şıkkı yapıyor. Önce numaralar toplamı nasıl 15 olur ona bakalım. 1, 5, 5, 5 olur. Bu bir durumdur. Şunları seçeriz arkadaşlar. Böylece olur. 2, 4, 5, 6 olabilir. Burada hemen şuna bakmamız lazım ama. Bu dörtlerden herhangi bir tanesi. O yüzden 3'ün birlisi. Yine bu 5'lerden arkadaşlar 3 taneden bir tanesi. Yine bu 6'dan 3 taneden bir tanesini seçeriz. Artı bir de 6, 6, 2 olur değil mi? Haliyle bu kırmızı, sarı ve maviden buradaki 3 taneden 2 tanesini seçeriz 6'lardan ve bir de ne demiştik? 6, 6, 2 pardon 6, 6, 3 olacak affedersiniz. Bu üçlerden de bir tane seçeceğiz. Böylece 3'ün birlisi. Buradan da 9. Şurası arkadaşlar 27. Bir tane de zaten burada durum var. 36, bir daha 37 tane durum varmış C şıkkı. A elemanlı bir kümeyi arkadaşlar böyle ayrı kümelere ayıracakmışız ve eleman sayıları eşit olacakmış. Burada o zaman bize verdiği A kümesinin eleman sayısı 8. Şöyle olacak. Önce düzeni göstereyim. Önce arkadaşlar 4 4 ayıracağız. Sonra 4'ü de 2 2 ayıracağız böyle. O zaman 8 elemanlı bir kümeyi 2 tane farklı gruba nasıl ayırırız? 8'in dörtlüsü çarpı 4'ün dörtlüsü. Doğru mu?
Sonra ayırdıktan sonra artık bu aşamaya geldik. Sonra gelelim buradaki dörtlerden bir tanesine. Bu dörtlerden bir tanesini de 4'ün ikilisi, 2'nin ikilisi diye bu gruba ayırım. Aynı şeyi diğerinde de yaparım. 4'ün ikilisi, 2'nin ikilisi. Böylece bunların çarpımları, ben uzatmayayım, 2520 geliyor arkadaşlar. E şıkkı.